Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Üzmeyelim sakın annemizi. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Üzmeyelim sakın annemizi. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Üzmeyelim sakın annemizi. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Üzmeyelim sakın annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Üzmeyelim sakın annemizi. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Üzmeyelim sakın annemizi. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Üzmeyelim bugün annemizi. Evet. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Arkadaşlar, hayvansever dostlar, herkese günaydın. Bugün günlerden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Buradan bütün çocukların, bütün gençlerin bayramını kutlarım. Avustralya'dan Gökhan Yıldırım kardeşim bir miktar para gönderdi. Dedi ki abi bugüne özel çocuklara e, çekiliş yap, güvercin çekilişi yap. Zaten sizlerden çok büyük talep vardı. Şimdi çekilişteki kuşları tanıtayım size hep beraber.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Arkadaşlar bu bölmeden iki takım kuş atalım. Dur şurayı, şurayı kapatalım. Kuşlarımız kaçmasın. Çünkü yabancılar. Normalde ben bugün kümesimin videosunu çektim. Çok zehir zemberek bir video oldu ama e, onu yirmi üç Nisan münasebetiyle bugün yayınlamayacağım. Çekilişi yayınlayacağım. Buradan Gökhan Yıldırım kardeşime de çok teşekkür ederim. Her daim yanımda. Ne zaman sıkışsam oradan sesleniyor, Avustralya'dan sesleniyor Birol abi diye. Allah ondan bin kere razı olsun. Öyle insanlardan bin kere razı olsun. Yardım sesimize karşılık veriyorlar. Arkadaşlar buradan hangi takımları atalım? Size iki takım yirmi üç Nisan'a yakışır iki takım kuş atalım. Bakın. Şu miskimizi alalım. Tamam. Geç, geçin, geçin, geç. Neyse. Allah. Bunlar ortalığı karıştırıyor he. Geç sen de geç, sen de geç, sen de geç, sen de geç. Trafik yapmayalım. Yakalayamadık kuşları. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Beyaz sen de geç. Ulan bugün günde, bugün yirmi üç Nisan beyaz güvercin yakışır mı? Yakışır lan bence. Nasıl yapalım ona? Şunlardan hangisi dişi erkekti tepelilerden? Bunlardan bir tanesi, bir tane dişi bulalım. Ya çıkma orada, yavrunun üstüne çıkma işte. Heh. Bakalım. Arkadaşlar. Şu tepelilerden hangisi dişi? Siz de bakın. Bakın. Şu ayağı bileziksiz olan miski sanırsam dişi. Şu banko erkek. Onların renkleri birbirine yakın zaten, turuncu yüzüklü olan. Doğru. O erkek mi o dişi mi?
E o da kuduruyor. Erkek abi. Şu dişi şu. Ayağı kırmızılı olan dişi. Şu dişi. Ona hangisi gider? Bakalım şimdi. Bakın şu dişi. Sanırsam dişi. Ona bir tane erkek atalım. Şu turuncu yüzüklü kızgın erkeği atalım ona. Onlar bir takım. Bugün günlerden yirmi üç Nisan. Beyaz güvercin atalım oraya arkadaşlar. Şu kuşun ben hiç kudurduğunu görmedim beyazın. Aha kuduruyor lan. Ben hangisi kudurmuyor diyorsam kuduruyor ha. Başka da öyle dişi kuşumuz yok ki. Bangır bangır kuduruyor kuş. Neyse, beyaz sevdasından vazgeçelim. Ama arkadaş adam Atatürk deyince de aklına beyaz geliyor, güvercin geliyor, ne bileyim. Bana çağrıştıran şeyler barış geliyor, bağımsızlık geliyor. O beyazın yanına ne atabiliriz ki? Beyazın yanına. Bence şu tepeli grubu, şu tepeli grubu, tepeli grubu gitsin. Yapacak bir şey yok. Çünkü dişi sorunu var. Dişi yok kümeste. Aynen aynen. Kafa karışıklığı olmasın. Şu tepelimizi de alalım. Kanat sesini gördünüz. Güzel. Bilmiyorum. Belki kızgın da dişi olabilir. Şu, şundan şüphelendim ben dişi diye. Bakın şu kuştan şüphelendim dişi diye. Arkadaşlar çekilişte bu iki takım kuşumuz var. İki takım tepeli kuşumuz var. Bunlar Kandıra'dan gelmişti bana hatırlıyorsanız. Bunlardan bir tanesi banko dişi. Bakın şu dişi, anaç dişi. Ayağı pembe yüzüklü olan. Benim şüphelendiğim dişi diye şüphelendiğim kuş da hangisi öbür ikinci dişi? Abi onların üçü de erkek. Yapacak bir şey yok. Birisi çekilişten çıkan, birisi iki tane erkek alacak.
Birisi de bir takım kuş alacak. Yani şu miski ben şüpheleniyorum dişi diye de. Öbür ikisi kalıp olarak erkek. Aynen. O miski dişi çıkabilir arkadaşlar. Bu iki takım kuş var. yirmi üç Nisan'a özel bu çekilişimizde. Bu, buradan bütün Avrupa'daki, özellikle Avrupa'daki e, soydaşlarımıza, yurttaşlarımıza sesleniyoruz. Birol Karalı kanalına destek çıkabilirsiniz. Kanalda sürekli ihtiyaç sahiplerine, sürekli gençlere, çocuklara e, yardımcı olunuyor. Gökhan Yıldırım kardeşim gibi. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Çok güzel. Tepeli kuşlar, kanat sesleri de falan çok güzel. Bunlar uçurtulmamış. Bunlar Kandıra'dan, Ömer abiden gelen partiden uçurtulmamış kuşlar. Çok gönül rahatlığıyla da uçurabilirsiniz. Herkese şimdiden bol şanslar. Bugün yirmi üç Nisan. Çekilişi çok uzatmayız arkadaşlar. yirmi beşini, yirmi beşi akşamı, yani yarın değil, evvelsi günü iki gün bekleriz. Çekilişimizi gerçekleştiririz. Lütfen kanala abone olun. Çekilişe katılmanın şartı kanala abone olmak ve yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazmak. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Sizden zor bir şey istemiyoruz. Ee, lütfen çekilişe eğer katılacaksanız kanala abone olun. Bunda ayıp bir şey yok. Yani o kadarını yapın ve yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazın. Tekrardan Gökhan kardeşime çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bizde gö-, bize gönderilen yardımdır, hayır paralarındır. Allah bir kuruşuna dokunmayı nasip etmesin. Biliyorsunuz yakın bir zamanda bu tür hayır işlerini çok yaptık. Ee, işte öksüzlere, yetimlere, k-, k-, kaza geçirenlere. İnanın ondan sonra işlerim benim çok açıldı. Acayip bir kuş satışı yaptım. Resmen kuş satışı anlamında patladı gitti. E, kuş yetiştiremedim millete. Allah da bana bereketini verdi. Hepinize sevgiler, saygılar. Ee, tüm Türk dünyasının ulusal egemen Atatürk'ümüzün, Gazi Atatürk'ümüzün ve silah arkadaşlarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Hepinize kendinize çok iyi bakın. Flaş gözlerimi kaynak gibi alıyor. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.